Kaç tane?
Bilmiyorum vallahi sayıyor.
Hep boz ya.
Üç tane kanada geldi.
Üç tane kanada var değil mi?
Üçü de öldü zaten. Başka yok.
Ee, elli altı.
elli altı tane. üç tane Kanada, elli üç tane de şey.
Bayağı varmış ya. Bayağı varmış. Merak edenler için hani bu kadar kazı ne yapıyorsunuz, vuruyorsunuz, ne yapıyorsunuz diye soranlar için de böyle kısa bir görüntü çekeyim dedim. Bunu böyle soydum. Bu yarına e, pişecek. Şimdi dinlenecek bir gün. Balkona koyacağım. Hava serin. Öbürlerini de buzluğa atacağım. Küçük paketleri halinde yaptım. Bu şekilde değerlendiriyoruz. Evet. Bunda da karacanın sırt kısmı var. Ee, güzelce baharatladım. Yağladım. İki gün dolapta böyle dinlenecek. Kaynayınca altını kısacağım. Bir buçuk saat düdüklüde pişecek. Kazların ciğeriyle yüreği bunlar da. Bunları da ayrı pişireceğim. Evet. Burada da tavşan var. Tavşanın da içine biraz su koyacağım, tuz koyacağım. İki gün bekleteceğim bunu. Kendine gelecek. Bunu da daha sonra pişireceğim. Evet, içine biraz tuz atacağım. İyice suyunu bıraksın diye. Hem de lezzet katsın diye. Sonra biraz su. Şu anda buzlu. Çözüldüğü zaman bu su yeterli olacak. Yaklaşık iki gün ee, bu şekilde bekleteceğim bunu tuzlu suda. Evet, bu şekilde balkona koydum. Şu anda hava sıcaklığı on beş derece. Gece sekiz yedi oluyor. Yani bu havalarda sıkıntı değil. Bakalım. Rengini biraz açılmasını bekleyeceğiz. Kanını, suyunu biraz salmasını bekleyeceğiz. Ve ondan sonra çok lezzetli tavşan olacak.
Hı, tek elle iş bu kadar oluyor işte. Yeterli. Of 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 of. Aslında video çekmeyi planlamamıştım. Böyle başladı aniden ve devam ediyor. Onun için çekimler için kusura bakmayın. Hmm.
Hmm. Evet. Tavşanımız dinlendi. Rengi de açılmış biraz. Suyunu kanına bırakmış. Yıkayıp düdüklüye atacağım bunu. Evet, bu da karacanın sırt kısmı. Güzel baharatlamıştım bunu. Dinlendi. Bu da fırında pişecek. Karacamız fırından çıktı. Şimdi bunu bir açayım. Şırıl şırıl böyle suları da akmış. Bir bakalım nasıl gözüküyor. Vallahi lezzeti kokusundan belli yani şu anda. Öyle güzel kokular geliyor ki. Of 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 of. Tam iki saat yüz seksen derecede pişti. Zaten yumuşak bir et olduğu için güzel pişmiş olacağını düşünüyorum. Şöyle bir kalite kontrolü yapayım. Hmm. Oo. Buna biraz tereyağı, biraz da tuz atacağım. Çocuklar bayılacak. Karacanın eti biraz daha sanki yavan gibi. Tavşanın eti sanki bana daha güzel gibi geldi. Ama tabii bu kişiye göre değişir. Böyle. Burada hafiften tereyağla da kızartacağım bunları. Bu da sırt kısmı. Lokum lokum. Pilavımızın suyu bu da. Pilav çok, e, pilav çok böyle kuru olsun istemiyorum. Onun için suyunu birazcık fazla attım. Bu da ola dursun. Buna hiç baharat koymadım. Sadece tuz. Bazen baharat koyuyorum. Yaban etini sevmeyenler için. Ama bence olduğu gibi daha güzel. Her etin kendine has bir tadı var. Fazla da baharat falan atınca o lezzeti alamıyoruz.
Bu şekilde de rahatlıkla oh, haşlama ve çok faydalı bir et. Hazmı kolay, hindi gibi. Kolesterolü, hani kolesterol problemi olanlar için çok güzel bir et. Bakın size abartmadan söyleyeyim. Gerçekten o kadar güzel olmuş ki şu suyunu böyle çorba gibi içiyorum. Hmm. Yani bu bambaşka bir alem. Evet. Av etlerini ziyan etmiyoruz. Gördüğünüz gibi kemikleri burada. Suyundan çorba. Etini de yapacağım şimdi. Şahane. Ee, pilava dökeceğim bunu da. Çünkü o kadar güzel bir lezzeti var ki bunun lezzetini ziyan edemem. Çocukları bu lezzetten mahrum edemem. Gerçekten. Kaz da yaptım ama bu tavşanın suyu bambaşka bir lezzetliydi. Evet. Ufak tefek etler var. Onlar da benim artık. Evet, şimdi altını kıstım. Yavaş yavaş pişecek. Yalnız tavşanı tuzlu suda bekletmek çok önemli. Evet. Çok güzel olmuş. Evet, canınızı çektiriyorsam kusura bakmayın ama bu videoyu özellikle bu merak edenler var ya, bu kadar hayvanlara vuruyorsunuz, ne yapıyorsunuz diyen, onlar için çekiyorum aslında. Avcı dostlar bilir zaten av etini nasıl pişireceğini. Bu sade olacak. Sadece tuz. Biraz tereyağı da kızartacağım ama çok değil, çok da kurutmayacağım. Öyle gidecek bu. Orada demlensin. Pilavımız şahane oldu. Şimdi tavşanımızı birazcık böyle tereyağda kavuracağım. Çok değil ama. Elimi sürekli yıkarım, o yüzden sıkıntı yok yani. Ama bu tavşan bambaşka olmuş bu sefer. Çok şahane olmuş gerçekten de. Herkesin yiyebileceği, tüketebileceği bir et. Şuna bakın. En ufak bir koku yok. Her et bence dinlendirilmeli. En az bir gün, iki gün dinlendirilirse daha lezzetli olur. Biraz suyunu salması lazım. Tabii tuzlu suyun içinde de beklediği için ete de lezzet veren tuz.
İşte size tavşan kebap. Evet, az bir şey karabiber atacağım. Ete yakışıyor ama onun dışında başka bir şey atmayacağım. Bu olduğu gibi çok güzel. Evet, fazla da kurutmak istemiyorum. Tavşan yağsız olduğu için biraz yağ attım içine. Şöyle güzel de bir tereyağı kokusu olsun istedim içinde. Bu kadarı yeterli. Bu hazır. Şöyle yapalım. Dinlensin orada artık. Evet. Şimdi karacamıza da bir duş yaptıracağım böyle. Biraz lezzet katalım. Bu da yağsız bir et olduğu için şöyle bu kadarı yeterli. Zaten güzel pişmiş, haşlanmış. Fırında ne güzel. Kendi suyuyla. Çıkarmayacağım. Yiyeceğimiz zaman buradan alacağız, koyacağız, servis yapacağız. Çok güzel oldu. Evet. Şöyle bir tadına bakalım tavşanın. O kadar yumuşak olmuş, o kadar lezzetli ki. Şöyle söyleyeyim, insan hani bir şey çok sevdiği zaman yedikçe yiyesi gelir ya. Öyle bir şey var bunda. Karacanın tadına bakayım. Ee, tavşan da yani kuzu. Öyle çok yaşlı bir tavşan değildi. O yüzden de eti çok güzel. Karacanın eti biraz daha böyle yumuşak ama kevsek. Ee, nasıl tarif edeyim? Yemeyenler için. Ee, kuru gibi yani şöyle göstereyim. Yerken bunu hissediyorsunuz zaten. Tavşandaki gibi sulu değil. Suyunu çok salmış. Aslında karaca da çok sulu. Ee, normal hayvanlara göre çok su çıkar ondan pişirirken. Ama açıkçası tavşanın eti benim daha çok hoşuma gitti. Ha, pilava bakayım bir. Tavşanın suyuyla yaptım bunu. Gerçekten çok lezzetli. Elime sağlık. <clears throat> Canı çeken olduysa kusura bakmasın. Aslında bu fikir aklıma işte e, videoların altına gelen yorumlardan geldi. Bu kadar hayvan ne yapıyorsunuz falan diyorlar. Yiyoruz arkadaş yani. Her insan gibi, her et tüketen insan gibi. Yiyoruz, değerlendiriyoruz. E, bunu belki anlatmakla olmuyordu. E, çektim işte. Ne yaptığımızı artık merak eden e, görür. Avcı değilseniz bir avcı arkadaş edinin bence. Bu etlerden mahrum kalmayın derim. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Fare demeyeydim iyiydi. Ben hiç sevmedim.